Ömer Çelik MYK sonrası açıklamalar yapıyor. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'i dinliyoruz şimdi.
Başkanımızın biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne tarihi bir ziyareti oldu. Siz de yakından takip ettiniz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yerleşkesinin, Cumhurbaşkanlığı yerleşkesinin açılışı gerçekleştirildi. Tabii burada sağlam devlet saygın gelecek çerçevesinde ortaya koyulan irade ve orada meclis binalarının açılması ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geleceğine dönük olarak yepyeni bir vizyonun, yepyeni bir başlangıcın yapılmış olması Kıbrıs Türk davası açısından son derece tarihi öneme sahip. Bundan sonrasında da Kıbrıs Türk Devleti'nin dünyada daha çok tanınması, Kıbrıs Türk Devleti'nin dünyada diplomasi alanında hak ettiği yeri alması için bu mücadelenin nasıl devam edeceğinin bir göstergesi olarak bu adımlar atıldı ve atılmaya devam edecek. Sayın Cumhurbaşkanımız orada da ifade ettiler. Kıbrıs Türk davası bizim her zaman en büyük önceliklerimizden bir tanesi. Önümüzdeki dönemde de bununla ilgili yeni adımlar atmaya devam edeceğiz. Tabii aynı anda orada Teknofest 2025 icra ediliyordu. Burada doğrusu yüz binleri aşan bir kalabalığın orada toplanmış olması son derece kıymetli. Özellikle de 22 farklı ülkeden 50 bin genç burada katılım gösteriyor. Bizim gittiğimiz günde en son 150 bine yakın bir rakam oluşmuştu katılımla ilgili ve daha da devam ediyordu. Tabii bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bilim, eğitim ve teknoloji üssü olarak kendi geleceğini planlaması açısından da son derece önemli bir mesaj oldu. Doğrusunu söylemek gerekirse Teknofest'teki coşku, oradaki genç arkadaşlarımızın ilgisi, alakası, yapılan projeler, yarışmalar bambaşka bir tablo ortaya çıkardı. Tabii gelinen noktada bir sürü mesaj veriliyor ama halen Rum tarafından verilen mesajlar adada iki halk ve iki devlet olduğunun kabulünü inkar eden yaklaşımlar. Ama kim ne derse desin adada iki devlet var, iki egemen devlet var ve iki bu egemenliğe sahip halk var. Bu çerçevede bir müzakere zemini, bir barış zemini, bir diyalog zemini olacaksa olacak ama Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni inkar ederek, Kıbrıs Türk davasını, Kıbrıs Türk'ünü inkar ederek varılacak hiçbir yol olmadığını bir kere daha kendilerine ve bütün dünyaya, Rum tarafına ilan ediyoruz.
Tabii dün bizim için üzüntü verici bir gündü gerçekten. Arkadaşımız, dostumuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder'i son yolculuğuna uğurladık. Son zamanlarda kendisiyle mecliste çalışmalar bittikten sonra geç saatlere kadar, gece yarısına kadar, sabah saatlerine kadar uzun oturumlarımız oluyordu. Terörsüz Türkiye gündemi çerçevesinde. Tabii uzun yıllardır tanışırız, konuşuruz. Siyaset tabii her zaman gündemimizde ama daha çok bir araya geldiğimizde sinemadan, felsefeden uzun uzun sohbetlerimiz olurdu. Son zamanlarda ise tabii siyaset daha yoğun bir şekilde bütün bir sohbetimizi kaplıyordu ve terörsüz Türkiye söz konusuydu. Daha önce de ifade ettim, biz kendisine biraz sağlığına dikkat etmesi gerektiğini ifade ederken o şu sonuca bir ulaşalım, ondan sonra sağlığımla ilgilenirim diyordu. Ve bunun için de gerçekten bütün mesaisini, bütün entelektüel birikimini, bütün kapasitesini kullanıyordu. Hatta biraz sürecin sürekli olarak hızlı bir şekilde sonuçlanması gerektiğiyle ilgili olarak da sürekli olarak buna vurgu yapıyordu görüşmelerimizde. Geçmiş dönemde de tabii gerek o çözüm sürecinde gerek Milli Birlik Kardeşlik Projesi süreçlerinde kendisiyle beraber çalıştık, bir mesaimiz oldu. Oradaki tecrübelerimizi de aktarıyorduk ama son zamanlarda en büyük gündemimiz buydu. Tabii farklı mahallelerin birbirinin sesine kulak kapadığı, kimlik çatışmalarının, kimlik kavgalarının çok olduğu bir siyasi tarihten geliyoruz. Siyasi tarihimizin bir boyutu da bu. Bunu aşmaya çalışıyordu. Kuşkusuz görüşlerimiz farklı olabilir, farklı düşünenler olabilir. Ama o gün cenazesinde de ortaya çıkan tablo, farklı görüşlerden insanların da özellikle onun farklı kimlikler arasındaki duvarları eritmeye, farklı kimlikler, farklı düşünceler arasında köprüler kurmaya dönük kaygısını, mücadelesini takdir eden orada bir çoğunluk oluştu. Ve tabii en önemlisi terörsüz Türkiye konusundaki mutabakat. Farklı kimliklerden, farklı partilerden vatandaşlarımız bu konuya verdikleri desteği çeşitli vesilelerle beyan ettiler.
Sırrı Süreyya kardeşimizin, rahmetlinin kızı Ceren orada AKM'deki anmada çok nitelikli, çok etkileyici bir konuşma yaptı. Orada söylediği şey hastane koridorlarındaki sessiz, sınıfsız o kalabalıkların aslında bir mesaj verdiğiydi. Birçok kesimden, birçok mahalleden insan farklı düşüncelerle geldiler. Hatta tamamen sırrıyla zıt düşüncede olan insanlar orada hastanede gördük. Onlar bize de yaklaşıp şunu söylediler. Biz buradayız, hazırız. Kan vermemiz gerekiyorsa, herhangi bir şey bize düşerse bunu yerine getirmeye hazırız diye. Dolayısıyla burada bu hatıra Türkiye'nin, her zaman söylüyorum, adlarımız farklı olsa da soyadımız Türkiye Cumhuriyeti'dir. Adlarımız ne kadar meşreplerimizden kaynaklanan adlarımız farklı olabilir. Mezheplerimizden, etnik kökenlerimizden kaynaklı adlarımız farklı olabilir. Ama hepimizin soyadı Türkiye Cumhuriyeti'dir. Dolayısıyla buna birliğe, dirliğe, kardeşliğe yapılan bir vurguydu. İnşallah bu sürece destek vererek, terörsüz Türkiye'ye ulaşarak da Sırrı Süreyya'nın hatırasına da güçlü bir gönderme yapmış olacağız. Hatırasını bu şekilde yaşatmış olacağız. Bir kere daha değerli ailesine, Yüce Meclisimize ve DEM Parti ailesine, bütün sevenlerine, hepimize başsağlığı diliyorum. Tabii aynı gün çok üzücü bir maalesef saldırı gerçekleşti. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e alçakça bir saldırı yapıldı. Biz bu saldırıyı o gün hemen akabinde lanetledik. Şimdi de bir kere daha lanetliyoruz. Burada siyasetin geçmişte bireysel ve kurumsal olarak pek çok şiddetle karşı karşıya kaldığı bir siyasi tarihe sahibiz. O sebeple siyaset kurumunun her türlü şiddet karşısında birlik beraberlik içinde olması son derece kıymetlidir. Bu sebeple Sayın Özgür Özel'e yapılan saldırıyı sadece Sayın Özgür Özel'e ve CHP'ye yapılmış değil, topyekün bütün siyaset kurumuna yapılmış bir saldırı olarak değerlendiriyoruz. Bu saldırıyı demokrasimize yapılmış bir saldırı olarak değerlendiriyoruz ve demokrasimize, siyaset kurumuna yapıldığı için de kendimize de yapılmış bir saldırı olarak değerlendiriyoruz ve bu saldırıyı topyekün reddediyoruz, lanetliyoruz. Yani siyasi faaliyet yürütürken siyasi rekabet içinde kuşkusuz farklı siyasi partilerdeyiz. Ama şiddet hepimizin reddetmesi gereken bir şeydir. Şiddet söz konusu olduğunda bütün farklılıklar ortadan kalkar. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz anlayışı söz konusu olur. Çünkü başka türlü demokrasinin korunması, sivil siyasetin korunması söz konusu olmaz. Hangi siyasetçiye yapılırsa yapılsın, hangi genel başkana yapılırsa yapılsın, bu hepimize yapılmış, demokrasimize yapılmış bir saldırıdır. O sebeple lanetliyoruz. Sonrasında da Sayın Özgür Özel'in Ailesine dönük bir takım tehditlerin, çirkin ifadelerin sosyal medyada ortaya koyulduğu görüldü. Bunların hepsini lanetliyoruz. Kuşkusuz emniyetimizin ilgili birimleri bunu çok yakından takip ediyor. Bakanımız da açıkladı. Bunlarla ilgili olarak hukuk önünde gereği yapılacaktır. Saldırganın da hukuk önünde hesap vermesini süreci hepimiz açısından takip edilmesi gereken bir süreçtir. Bu Sayın Özgür Özel'e, Cumhuriyet Halk Partisi camiasına, bütün siyaset kurumuna bir kere daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tabii değerli arkadaşlarım, Terörsüz Türkiye süreciyle ilgili çok yakından takip ediyoruz bu süreci ve İmralı'dan yapılan çağrıdan sonra günler içerisinde terör örgütünün kendini feshetmesi ve silah bırakması ile ilgili sürecin somutlaşmasını günler içerisinde bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu iç cephenin güçlendirilmesi çağrısı tabii ki terörsüz Türkiye'nin bir iç cephenin güçlendirilmesinin bir sonucu da terörsüz Türkiye hedefine ulaşmaktır. Bunun tabii bölge içinde bir ilham kaynağı olacağını net bir şekilde söylüyoruz. Bu kesindir. Bölgede de mezhepler temelinde, etnik gruplar temelinde fay hatları oluşturmaya çalışanlara karşı terörsüz bir bölge ilhamı verecektir ve burada da bir kardeşlik cephesi ilan edilecektir. Kuşkusuz burada öteden beri bir takım dış güçlerin bir takım emperyalist emelleri gerçekleştirmek için vekalet savaşlarını terör örgütleri, bir takım mezhep grupları, bir takım radikal etnik gruplar üzerinden vermeye çalıştığını görüyoruz. Bunun bölge halkına, bölge insanına hiçbir faydası yoktur. Yakın bölgemizde, Orta Doğu'da, Mezopotamya'da, Akdeniz'de ortaya koyulan bu denklemlerin hepsi çıkar odaklı ve sömürü odaklı, acımasız denklemlerdir. Dünyayı cehenneme çevirmeye çalışanların attığı sis bombalarıdır, provokasyonlardır. O yüzden terörsüz Türkiye hedefine iç cepheyi güçlendirme temelinde ulaşma çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Tabii terörün ortadan kalkmasıyla birlikte, bunun somut olarak gerçekleşmesiyle birlikte siyasi sistemimiz üzerindeki, demokrasimiz üzerindeki siyasi tansiyon da kalkacaktır ortadan. Bu siyasi tansiyonun kalkması demokrasimize ve siyasi hayatımıza yepyeni siyasi enerjiler verecektir. Her olumlu adım, terörün ortadan kalkmasıyla ilgili her olumlu adım bir diğer olumlu adımı otomatik olarak çağıracaktır. O sebeple PKK'nın bütün şubeleriyle, tüm terör unsurlarıyla, bütün illegal unsurlarıyla silah bırakması ve kendisini feshetmesi bir dönüm noktası olacaktır. Böylece de vekalet savaşlarıyla bölgeye hükümranlık kurmak isteyenlerin elinden önemli bir boyutta alınmış, önemli bir zeminde alınmış olacaktır. Tabii buna yaklaşımımız Cumhurbaşkanımızın iç cepheyi güçlendirme çağrısını mecliste yapmasından sonra Sayın Devlet Bahçeli'nin stratejik ve tarihi çağrısı siyasi denklemde yeni bir tablo ortaya çıkardı. Sayın Cumhurbaşkanımızın yüksek bir irade koymasıyla da bu bir devlet politikasına dönüştü. Dolayısıyla terörsüz Türkiye hedefi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir politikasıdır. Bu çerçeveden baktığımızda çeşitli provokasyonların yapılmaya çalışıldığını görüyoruz. Bu provokasyonlara karşı bu sürece dönük bir takım sis bombaları atılmaya çalışıldığını görüyoruz. Bunlara karşı son derece hassas olduğumuzu ve asıl odaklandığımız konunun şimdiye kadar defalarca ifade ettim. Herhangi bir müzakere, alver süreci olmaksızın devletimizin temel niteliklerini koruyarak, milletimizin asli değerlerini koruyarak bunlardan hiçbir şekilde vazgeçmeksizin bu yolda ilerlemek olduğunu ifade etmek isterim. Tabii ki bütün bu süreç içerisinde geçmişte de yaşadık bunu. İç kaynaklı ya da dış kaynaklı bir takım provokasyonlar olabiliyor. Türkiye'nin bu terörden kurtulmasını istemeyen bir takım odakların kullandığı çeşitli enstrümanlar ya da aparatlar olabiliyor. Bunlar karşısında da hassasiyetimizi azami düzeyde tutuyoruz. Terörsüz Türkiye hedefine ulaşılması için Türkiye'nin içinde oluşmuş mutabakatın son derece önemli olduğunu değerlendiriyoruz. Bu çerçevede bütün bu çalışmalar yürürken tabii ki şimdiye kadar siyasi partiler arasında pek çok ziyaret yapıldı, pek çok istişare de yapıldı. Rahmetli Sırrı Süreyya da işte onlara katıldı. Bütün bunlar siyasi partiler arasında sürecin yönetilmesiyle ilgili, sürecin değerlendirilmesiyle ilgili kuşkusuz farklı yaklaşımlar söz konusu olabilir. Ama herkesin bütün hassasiyetini ve odağını terörsüz Türkiye hedefine doğru yönlendirmesi gerektiği konusunda da bir mutabakat ortaya çıktı. Tabii ki farklı yöntem düşünenler olabilir, farklı dile sahip olanlar olabilir. Ama yan yollara sapmadan ana yoldan ilerleyerek devletimizin nitelikleri ve milletimizin değerlerinden hiçbir şekilde vazgeçmeksizin bu yolda yürümek esas olmalıdır. Ve bu şekilde bu süreç ilerleyecektir. Biz de bundan sonrasında da bu hassasiyetle hem parti olarak hem Cumhur İttifakı olarak bu sürece desteğimizi vermeye devam edeceğiz. İnşallah günler içerisinde de olacak gelişmelerle birlikte PKK'nın kendisini feshetmesi ve silahlı unsurlarını bütün illegal unsurlarıyla ve uzantılarıyla bırakmasıyla birlikte yeni bir aşamaya geçilmiş olacaktır. Süreci yakın bir şekilde takip ediyoruz. Titizlikle takip ediyoruz. Bugünlük sizinle paylaşacaklarım bunlar arkadaşlar. Sizin bana sorunuz varsa onlara cevap vereyim. Buyurun lütfen, sizden başlayalım.
Özge Nuril Bey, Lider Haber Televizyonu. Sırrı Süreyya Önder'in vefatı sonrası terörsüz Türkiye süreci nasıl ilerleyecek? Siz de konuşmanızda geniş bir yer verdiniz ama daha öncesinde Nisan ayı sonuna işaret etmiştiniz. Sizce yakın bir zamanda fesih kararı açıklanır mı? Bir de ikinci bir sorum olacak. Dünkü saldırıyı en başta kınayan isimlerden birisi sizdiniz, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e yapılmış olan. Daha sonrasında Özgür Özel de açıklamalar yaptı. Bu açıklamalarda paralel ve sağduyuluydu. Ancak daha sonrasında CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in kurmayları AK Parti'nin söylemlerinin atmosferi gerdiği gibi ifadeler kullandı. Sizler bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Çok teşekkür ederim. Tabii Sırrı Süreyya'nın, rahmetlinin kişisel kapasitesinin bu tip süreçlere katkısı büyüktü. Fakat biz bu bahsettim biraz evvel de bir araya geldiğimizde işte bu süreci konuşurken son zamanlarda özellikle mecliste bazen oturumu kendisi yönetirken ya da meclisteyken işte oturum bitince buluşalım, konuşalım diye haberleşiyorduk. Bir arkadaşımızın odasında çok geç sabah ilk saatlerine kadar sabahın arkadaşlarla birlikte bir takım konuları görüşüyorduk. Başka partilerden arkadaşlarla da tabii görüşüyoruz. Orada işte bu sık sık hastalığı gündeme geldiğinde yani biz de dikkat etmesi gerektiğini ifade ettiğimizde hep dediği buydu. Yani bu konu sağlığımdan bile daha önemli diyordu. Biz de öyle düşünmemesi gerektiğini, yani sağlığına önem vermesi gerektiğini düşünüyorduk. Dolayısıyla bıraktığı en büyük şeyin, vasiyetin sağlığımdan bile daha önemli dediği bu terörsüz Türkiye hedefine ulaşılması olduğunu düşünüyorum. Tabii ki onun katkısı kıymetliydi. Yani birikimi, geçmiş dönemlerde yaşanılan şeyler. Tabii süreç, hayat, yaşananlar insanı olgunlaştırıyor, daha merkeze getiriyor. Bütün veçeleri görmeyi mümkün kılıyor. Bundan sonrasında da eminim bu şekildeki yani onun eksikliği tabii ki söz konusu olacaktır. Ama sürecin ana gidişatıyla ilgili olarak o cenazesinde ortaya çıkan tabloda aynı hassasiyetin sürdürüldüğünü ve sürdürüleceğini gösteriyor. Tabii Sayın Özel'in de bu alçakça saldırıdan sonra bunu siyaset kurumuna yapılmış kabul ediyorum. Yapanın partisinin kökeninin ne olduğu önemli değil açıklaması takdire şayan sağduyulu bir açıklamadır.
Onun dışında bahsettiğiniz incitici dil kullanan bize karşı ve maalesef konuyu yanlış bir yere götüren bazı CHP'lilerin açıklamaları oldu. Ama müsaadenizle bugün CHP'yi hiçbir şekilde eleştirmeyeceğim. CHP'li arkadaşlarımıza bugün cevap vermeyeceğim. Çünkü daha dün bu saldırı gerçekleşti. Bu saldırının hemen üstüne CHP'yi eleştirmek istemiyorum. Bugün yapmak istediğim tek vurgu CHP ile ilgili başka bir mesajımın öne çıkmasını istemiyorum. Tek mesajımız CHP ile ilgili olarak bugün öne çıksın. Sayın Özgür Özel'e yapılan saldırıyı lanetliyoruz ve CHP camiasına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sizin sorunuzda olan 3-4 tane cevap vermem gereken önemli konu var, eleştirmem gereken. Ama bugün yapmayacağım onu. Çünkü daha bu saldırı dün gerçekleştirdi. Eleştiri hakkımızı önümüzdeki günlerde kullanırız. Bugün CHP ile ilgili vereceğim tek mesaj geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Buyurun.
Emre Karaca, Habertürk TV. Efendim tam toplantı öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ABD Başkanı Donald Trump arasında bir telefon görüşmesi gerçekleşti. Bir de tabii ABD'nin yeni Ankara Büyükelçisi Kongreden onay aldı. Tom Barrack yeni görevine başlayacak yakın bir zamanda tahmin ediliyor. Bundan sonraki süreçte hem bu telefon görüşmesiyle ilgili yorumunuzu merak ediyorum, değerlendirmenizi. Hem de bundan sonraki süreçte ABD ile birçok farklı başlık var. Bu konularda öncelik sıralamamız nedir? Hangi konularda gelişme bekliyoruz? Bir de bugün AK Parti'ye Avrupa Konseyi'nden, Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'nden bir heyet katıldı. Burada somut başlıklar konuşuldu mu? Yine Avrupa Birliği ile Türkiye arasında yine birçok konu başlığı olduğunu biliyoruz. Bu konudaki değerlendirmenizi alabilir miyim? Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Hepsine tam cevap verirsek bir saatimiz gider. Bunlar kapsamlı konular tabii. Birincisi Sayın Cumhurbaşkanımızla ABD Başkanı Başkan Trump arasındaki görüşme gerçekten çok kapsamlı bir görüşmeydi. Yani diyebilirim ki ikili ilişkilerden bölgesel ve küresel ilişkilere kadar değinilmedik konu neredeyse kalmadı. O bakımdan da uzun bir görüşme gerçekleşti. Ama karşılıklı olarak tabii geçmişten de tanışıyorlar ve beraber çalışmışlıkları var. İki lider birbirlerini iyi tanıyorlar. Ve bu pek çok dosyada da geçmişte beraber çalıştıkları için ortak sonuca varmaya dönük belli bir stilleri de zaman içerisinde oluştu. O sebeple yani dış politikanın bugün küresel gündemin başat konuları olan İşte Gazze konusu, Rusya-Ukrayna savaşı ve Suriye konusu başta olmak üzere neredeyse tamamı küresel gündemin ve bölgesel gündemin konuşuldu. Bunun yanı sıra tabii aynı şekilde Türkiye ile ikili ilişkiler konusunda biliyorsunuz bazı gündemlerimiz var. Gerek yaptırımlar konusunda gerek diğer konularda tabii bütün bu konular sürekli olarak gündemde tutuluyor ve ayrıntılı bir şekilde konuşuluyor. Ama sonuç olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Başkan Trump'ı Türkiye'ye davet etti ve kendisi de Sayın Cumhurbaşkanımızı Washington'da görmek istediğini söyledi. Kendisi Türkiye'ye müstakil olarak bir ziyaret yapmak istediğini ifade etmiş oldu ve Sayın Cumhurbaşkanımızı da Washington'da görmek istediğini. Bundan sonraki süreçte de gerek Suriye dosyası ile ilgili, gerek Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili olarak yakın temasta olunması gerektiğine dair de bir mutabakat çıktı. Tabii Gazze konusuyla ilgili Cumhurbaşkanımız şimdiye kadar kamuoyuna açıkladığı bütün hassasiyetlerini de ifade etmiş oldu. Tabii burada öncelik oraya insani yardımların girmesiyle ilgili bir konu. Büyükelçi konusunda söylediğiniz, biliyorsunuz kongreden çok büyük bir mutabakatla, tam bir mutabakatla Büyükelçi onay aldı. Başkan Trump Büyükelçiye çok önem veriyor Türkiye ilişkileri açısından. O da bu bölgeyi tanıyan birisi. Hatta biliyorsunuz benim de çok sevdiğim şair Halil Cibran'dan bir dize okuyarak kendi görev biçimini açıklamaya çalıştı. Dolayısıyla hani bu bölgedeki, bu coğrafyadaki konulara hakim olduğunu bildiğimiz birisi. Sayın Cumhurbaşkanımız da uygun bir vaktinde kendi takdirleriyle ona Büyükelçiye randevu verecekler. Dediğim gibi bu konu, yani Başkan Trump'la Sayın Cumhurbaşkanımız arasındaki konuşma bölgesel ve küresel gündemin bütün başlıklarını içeren uzun ve kapsamlı bir konuşmaydı. Bu bahsettiğiniz Avrupa Konseyi yerel yönetimlerden bir heyet partiyi ziyaret etti, partimizi. Tabii bunların asıl odaklanma, yani asıl görev tanımı yerel demokrasinin geliştirilmesiyle ilgili. Dolayısıyla Türkiye'deki yerel yönetimlerle ilgili konular, bir de bu gündemde olan yargısal süreçlerle ilgili olarak konuları gündeme getirdiler. Partimizden Genel Başkan Vekilimiz Efkan Ala, Genel Sekreterimiz Eyüp Kadir İnan, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Mustafa Demir, partimiz adına onları misafir ettiler ve bahsettiğiniz bütün bu konular bizim yerel yönetimler, yerel demokrasi meselesine nasıl yaklaştığımız, şimdiye kadar yargı alanında ve diğer alanlarda yaptığımız bütün reformlar kendileriyle kapsamlı bir şekilde paylaşıldı. Biz Bu çerçevede pek çok heyetle tabii ki görüşüyoruz. Onlar zaman zaman desteklerini, zaman zaman eleştirilerini ifade ediyorlar. Biz de açık yüreklilikle kendi politikalarımızı ve neyi nasıl yaptığımızı, bundan sonrasına dönük perspektifimizi onlarla paylaşıyoruz. Buyurun lütfen.
Efendim Oğuzhan Gültekin, Akit TV. Benim tekrar sorum Özgür Özel'e gerçekleştirilen saldırıyla ilgili olacak. Efendim bu saldırıyı gerçekleştiren kişinin 2004 yılında iki çocuğunu öldürdüğü ve iki çocuğunu da yaraladığı ortaya çıktı. Ayrıca birçok kez de gözaltına alındığı belirlendi. Saldırganın hapisten şartlı tahliye ile çıkmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bununla alakalı farklı yorumlar geldi çünkü. Bir de yargı paketindeki ceza süreleriyle ilgili yeni bir adım atılacak mı? Bunu öğrenmek istiyorum. İkinci bir sorum da yürüyen yargı süreçleriyle ilgili AK Parti içerisindeki farklı ayrılıklar, fikir ayrılıkları olduğu belirtiliyor. Bazı milletvekillerinin grup başkan vekillerini ziyaret ettiği söyleniyor. Sizin bu haberle ilgili değerlendirmeniz nasıl olur? Onları öğrenmek istiyorum.
Sondan başlayarak cevap vereyim. Bazı milletvekillerimizin grup başkan vekilimizi, bir grup başkan vekilimizi ziyaret ederek farklı bir değerlendirmede bulunduğu ile ilgili bazı haberler çıktı ama bunlar kulis haberi olarak söylendi. Bunların gerçeklikle hiçbir ilgisi yok. Hiçbir şekilde milletvekillerimizden bir grubun, herhangi bir grup başkan vekilimizle böyle bir teması olmamıştır. Böyle bir görüşme olmamıştır. Bunu net bir dille yalanlıyoruz. Ve gerçekten de doğru bir haber değil. Bahsettiğiniz bu saldırganla ilgili olarak işte nasıl sokakta geziyor vesaireyle ilgili, bu tabii o zamanki infaz düzenlemesiyle ilgili ortaya çıkan bir sonuç. Adalet Bakanımız bununla ilgili kapsamlı bir açıklama yaptı. Ondan sonraki infaz düzenlemesinin değişimiyle ilgili. Tabii bu bahsettiğiniz çeşitli toplumsal dinamiklerin de değişmesiyle ilgili olarak işte ceza adalet dengesi açısından sürekli olarak yeni tartışmalar gündeme geliyor. Bunlar tabii çok boyutlu meseleler. İşin hukuki tarafı var, psikolojik tarafı var, sosyolojik tarafı var. Bunlar tabii çok yönlü değerlendiriliyor ve her yargı paketinde de, her reform paketinde de bunları, bu değerlendirmelerin neticelerini bu paketlere, bu reform paketlerine yansıtıyoruz. Bunlar tabii çalışılan her zaman konular. Tam olarak somutlaşıp ortaya çıktığı zaman sizinle paylaşırız onları. Başka bir şey var mı arkadaşlar? Başka bir soru? Peki. Çok teşekkür ediyorum. Bütün vatandaşlarımıza hayırlı haftalar diliyorum. Herkes için inşallah iyi bir hafta olsun. Çok teşekkürler. Sağ olun.